Of. Bayağı iyi ya. Ay, telefonum çalıyor. Ay, çok özür dilerim. Tamam beyefendi, ben ne yapabilirim, çalıyor. Efendim. Yok, ulaştım ben sinemaya çoktan. Ne oldu? Hadi çabuk söyle, tamam. Tamam. Tamam, ben bunu ne yapabilirim şu anda? Çok özür dilerim ya. Tamam. Ya <laughs> özür dilerim gerçekten. Tamam hadi bay bay, öptüm ya. Sinemadayım, anlamıyor musun? Ya of efendim. Allah'ım tamam, arama beni. Sürekli beni arıyorsun. Tamam hadi sessiz alıyorum, bye. Ne oldu? kırk beş dakika falan oldu. Tamam tamam anladım ya. Ay. Gerçekten çok özür dilerim ya. Çok pardon. Tamam hadi kapat, bay bay. Aa. Kanka sen ne söyledin? Tamam hadi bak hızlı ol, sinemaya gecikeceğiz. Ee, yok ben mısır istemem kanka, ben bir şey istemem. Ee, yok ben çantamda getirdim, arkada duruyor. Aynen aynen, ben sinemada oradan yerim. Yani bana bir şey söylemene gerek yok. Efendim. Geldik geldik sinemaya, şimdi bir şeyler söyle. Kanka burası galiba yer. Hmm. Ya kanka şurada çantam var, uzatsana. Sağ ol. Şuradan. Hmm. Hmm. Ya kanka ne var ya? Ne popcornu? Ben getiririm burada bir sürü şey. Bir de şurada ice tea var kanka, onu da versene. Bak bir de marshmallow da var. Ha, onları da verebilir misin ya? Dur. Sen onları da bana ver kanka. Ay, çok teşekkür ederim ya. Vallahi çok sağ olun. Ay tamam hapşurmam bir daha ya. Allah Allah, teşekkür ederim ama yani. İyi, ikinci yarıda olmaz, tamam. Hapşurmam hapşurmam. Tam ikinci yarıda olmayacak dedim ya. Aa. Tamam beyefendi, sıkıntı yok yani, tamam tamam. Kanka sen neredesin ya? Allah'ım kanka kaç saattir seni bekliyorum.
Ya of tamam bak film başlayacak. Dur bakayım. Kanka on dakika kaldı. Ne? Geri mi eve dön? Kanka niye geri eve dönüyorsun? Su almak için mi? Kankacığım burada su var ya. Allah'ım ya tamam kapat hadi bekliyorum bak. En az on dakikaya burada ol yani. Hadi bay bay. Ay kanka kesin bir şey olacak bu kısımda. Ay, kesin canavar falan o. Ay. Ah! Ay kanka bu neydi ya? Of, çok korktum. Kanka. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Kanka ne oldu şimdi ya? Allah Allah. E bu... <laughs> Kanka ya bu ne böyle ya? <laughs> Tamam ne yapayım kanka yani komik yani. Yani ne yapabilirim? Dur bakayım. Aa, ama aa, e bu adam yalnız kalacak orada bu sefer. Allah'ım onlar <laughs> Ya kanka bu adam nasıl yalnız kalıyor? <laughs> Ay hangi filme gitsek kanka ya? Ya ben korkmam merak etme. Joker'e de gidebiliriz yani korkmam ben. Yok kanka ben korkmam ya Joker'e de gidebiliriz yani. Boş ver romantik komedi kanka hep onlara gidiyoruz zaten. Hadi gel Joker'e gidelim biz. Korkmam korkmam ben merak etme gel. Biz Joker için iki bilet. Kanka bak bir şey olacak değil mi ya? Yok kanka ne korkması? Yoksa ben korksam dediğin gibi yani filmin başında söylerdim sana ben. Evet evet. Kanka ben biraz temiz hava almaya mı çıksam acaba? Yok kanka korkmuyorum ya valla. Ay, ay kanka bu çok fena. Ay, ay. Ay, pardon hanımefendi tamam ya. Vallahi. Kanka gitsek mi acaba filmden bu çok... Tamam romantik komedi. Romantik komediye gitsek. Yani şimdi... Tamam hanımefendi ya bağırmıyorum. Bunlar dır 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 sabahtan beri. Ne terbiyesine yani. Ay, kanka romantik komediye gidelim biz en iyisi.